Merhaba arkadaşlar, bugün karnabahar mantısı yapıyoruz. Hemen karnabaharlarımızla başlıyoruz. Şöyle biraz zeytinyağı attık. Karnabaharlarımı böyle küçük küçük ayırdım. Şöyle yarımşar çay kaşığı zerdeçal. Biraz da kırmızı toz biber atacağım. Şöyle bir kaşık da kırmızı toz biberim var. Biraz da tuz atacağım. Şimdi bunları güzelce harmanlayacağım. Şimdi tepsimize alıyoruz karnabaharlarımızı. yüz seksen derece sıcak turbo fırına atıp pişirmeye bırakıyoruz. Karnabaharlarımız fırında pişerken biz de kıymalı sosumuzu hazırlayalım. Öncelikle soğanımızı ufak ufak doğrayalım. Burada bir adet kırmızı kapya biberimiz, iki adet de yeşil sivri biberimiz var. Bunları da ince ince doğrayalım. Tenceremize yarım çay bardağı kadar yağ koyduk. Şimdi soğanlarımızı içine atalım.
Soğanlarımızı hafiften soteledik. Şimdi içerisine yarım kilo kuzu kıyması koyuyorum. Kullandığımız kıymayı yağlı kuzu döşten çektiriyorum. Kıymamız ne kadar yağlı olursa yemeğimiz de o kadar lezzetli olur. altı yedi dakika kavurduğumuz kıymamıza şimdi biberlerini de ekliyoruz. Biraz da öyle kavuracağız.
Kıymamızın içine bir küçük tutam da maydanoz doğruyoruz. Şöyle biraz ayırıyorum. Sonra mantımızın üstüne atmak için. Doğradığımız maydanozları da içine atıyoruz. Biraz da böyle kavuracağız kıymamızı. Baharatlarımızı da atalım. Bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı da tuzumuz var. Burada birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası koyuyoruz. Şöyle gene yaz domateslerimden iki üç yemek kaşığı da bundan ilave etmek istiyorum. Şöyle bir harmanlıyoruz kıymamızı.
Kıymamızı güzelce kavurduk. Şimdi bunu küçük ateşe alıyoruz. Altını da kısıyoruz. Kısık ateşte biraz daha pişirmeye bırakıyoruz. yirmi dakika fırında pişirdiğimiz karnabaharlarımız hazır. Burada da kısık ateşte de gene bir beş dakika tuttuğumuz kıymamız hazır. Şimdi servis tabağına alarak tabaklayalım. Ve şimdi kavurduğumuz sebzeli kıymamızdan ilave ediyoruz üzerine. Son olarak da biraz maydanoz. Evet, kıymalı karnabahar mantımız hazır. Afiyetle diyelim. Kıymalı karnabahar mantımı beğendiyseniz eğer videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.